Yalnızlıktan unutuldu benim adım Siz üzülmeyin ben alışığım Kedim bile uğramazken evime Çift kişilik yatak benim neyim Arkadaşlar Hanköy yol ayrımına geldik. Yaklaşık 3-4 kilometre yolumuz var Hanköy'e doğru. Yok şaşar bizi bekliyor. Biraz önce yokuş çıktık. Bayağı bir arabalar hızlı geçiyor bu arada. Evet. Artıyor gelecek telaşım. Anılattıkça ölmüşüm. Umutlarımız duvarlara açar. Ne zaman çalınsa kalbim Derler ki bir arkadaşa bakıp da çıkacaktım Kalan umutlarımdan Birini seçip hepsini hepsini hep kaybettim Şimdi gel Hep bir sonraki adımı bu yüzden unuttum ben yaşamayı pesin pesin söyledim lafımı acımadan kanattılar yaralarımı. Ben işlemden ibaret Parmak hesabıya bütün hayatım Eksildikçe saatler ömrümden artıyor Gelecek telaşım Anlattıkça ölmüşüm umutlarda Etmez. Ne zaman çalınsa kalbim Derler ki bir arkadaşa bakıp da çıkacaktım Bana hiç fark etmez Ne zaman çalınsa kalbim Derler ki bir arkadaşa bakıp da çıkacaktım Birini seçip hepsini hepsini hep kaybettim